Yatay geçiş, öğrencilerin üniversitelerini veya bölümlerini değiştirme işlemidir. Merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş ve başarı koşuluyla yatay geçiş olmak üzere iki farklı şekilde yapılabilir. Merkezi yerleştirme puanı ile yapılan yatay geçişlerde öğrencilerimizin Türkiye'de herhangi bir üniversiteye yerleşmiş ve kayıtlı olmaları gerekmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken unsur, öğrencilerimizin üniversite sınavına girdikleri yıl almış oldukları puanların geçmek istedikleri bölümlerin taban puanlarına eşit veya onlardan yüksek olmasıdır. Hazırlık sınıfı dahil her sınıfta kullanılabilen bu hak tüm öğrencilerimize öğrenim hayatları boyunca sadece bir defaya mahsus olmak üzere verilmektedir. Başarı koşuluyla yapılan yatay geçişler ise sadece eşdeğer programlar arasında olmaktadır. Burada öğrencilerimizin üniversitedeki not ortalamaları önem arz etmektedir. Başarı koşuluyla yapılan yatay geçişler ön lisans programları için en erken yarı akademik yılın sonunda, lisans programları için ise en erken birinci akademik yılın sonunda yapılabilmektedir.